Easy Entegre eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomuzda N11 için varyantlı ürün göndermeyi göstereceğim. Yönetim paneline girdikten sonra ilk yapmamız gereken Easy Entegre N11 genel ayarlar kısmından varyant özelliğini aktif etmek. Varyant özelliğini aktif ettikten sonra ürünlerimiz için belirlediğimiz herhangi bir seçeneğimiz yoksa yandaki katalog menüsünden seçenekler bölümüne girerek kullanacağımız seçenekleri eklemeliyiz. Burada oluşturacağımız seçenek onay butonu mu, yazarak girilecek bir değer mi yoksa açılır menüden seçilecek bir seçenek mi olduğunu da ayarlayabiliriz. Ardından seçenek değerlerini giriyoruz. Seçeneğimizi oluşturduktan sonra sıra ürünlerimize bu seçeneği eklemeye geliyor. Katalog kısmından ürünler seçeneğine giriyoruz. Ürünümüzün ayarlarına gidip üst kısımdaki seçenek bölümünü açıyoruz. Gelen sayfada oluşturduğumuz seçeneği yazıyoruz. Burada ürün için seçeneğin gerekli olup olmadığını belirliyoruz. Ardından artı tuşuna basarak varyant ekliyoruz. Ürünün varyantlı stok ve fiyat bilgisini girmezsek bu seçeneğe sahip olan ürünün stoğu sıfır olarak gönderilecektir. Fiyatı ise ürün için belirlenen rakamı baz alacaktır. Artık ürünümüzü göndermeye hazırız. Easy Entegre eğitim videomuzun sonuna geldik. Kurulum ve entegrasyon ile ilgili her türlü soru ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.